Değerli dostlar, mezhepler niçin ortaya çıkmış diye bir soru var. Şöyle diyebiliriz cevap olarak. Allah öyle istediği için ortaya çıkmıştır. Çünkü Nisa suresinin seksen üçüncü ayetinde Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Eğer o meseleyi peygambere ve müminlerden ihtisas ve selahiyet sahibi kimselere havale etselerdi, elbette o kimselerden hüküm çıkarmaya ehliyetli olanlar işin doğrusunu bilirlerdi. Ayet-i kerime işte burada mezheplerin önünü açıyor. Dolayısıyla İslam tarihi içerisinde de mezhepler ortaya çıkmış. Hüküm çıkartmasına selahiyetli olan kimseler hükümlerini beyan etmişler ve dolayısıyla da birden fazla hüküm çıkartmaya selahiyetli olan kimseler, yani mezhep imamları ortaya çıktığı için çeşitli mezhepler meydana gelmiş. İslamiyet'te hükmü açık ve net olan kısım birer elmas sütün değerindedir ve İslamiyet'in yüzde doksanını teşkil eder. Bu konuda mezhepler arasında ihtilaf yoktur. Sadece yüzde onluk bir kısım vardır ki furuat tabir ediliyor. Bu kısımda görüş farklılıkları ortaya çıkmıştır. Yani hüküm çıkartmasını bilen ehliyetli insanlar burada ihtilaf etmişlerdir. Onun için mezheplerde ortaya çıkmış. Buna bir örnek verelim. Abdest ayeti kerimesinde ellerinizi dirseklerinize kadar yıkayın diyor. Yani ve eydiyekum ilel merafike. Burada ila harfi ceri kullanmış. Hedefi gösteriyor. Yani dirseklere kadar diyor. Şimdi dirseklere kadar elin yıkanması açık ve net bir hüküm olduğu için mezhepler arasında asla bir ihtilaf yoktur. Fakat dirseklerin dahil edilip edilmemesi konusunda ihtilaf vardır. Niye? Çünkü burada ila harfi cerin kullanım şekilleri konusunda ortaya farklı görüşler koymuşlardır. Şimdi bir mezhep imamı, hüküm çıkartmaya ehliyetli olan kimse Kur'an-ı Kerim'in indiği o dili çok iyi bilmesi lazım. Malum Mudar dilini üzerine inmiştir Kur'an-ı Kerim. O da Hicaz bölgesinin kullandığı dil ki Peygamberimiz de o dili kullanıyordu. Bunu çok iyi bilecek. İmam-ı Şafii Hazretleri e, cahiliye dönemine ait bir milyon beyit ezberlediği söyleniyor ki o dili öğrenebilmek için. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nasıl efendim anlatmış, sahabeler nasıl uygulamış, onu nasıl kullanmış, bunların hepsini hüküm çıkartmasını bilen ehliyetli kimse bilmesi lazım. Ona göre hüküm çıkartacak. İşte burada kullanılan gayeyi bildiren ila harfi ceri mesela Hanefi mezhebine göre şöyle bir usul ile belirlenmiş. O dili inceledikten sonra, bu az önceki söylediğimiz kuralları yaptıktan sonra şöyle belirlemiş. Gayeye giden şey gaye cinsindense dahil edilir, değilse edilmez demiş. Ayet-i kerimede geçen el ta omuza kadardır. Biz bugün ona kol diyoruz. E, gayeye giden şey gaye cinsinden olduğundan dahil edilir. Ama mesela Kur'an-ı Kerim'de oruç ayetinde ise şöyle buyuruluyor. E, geceye kadar oruç tutun. Biz akşam ezanı, gecenin başlangıcı olan akşam ezanı okunduğu an orucumuzu bozarız. Niye? Çünkü gece cinsinden değil, gündüz. Biz akşama kadar gündüzü yaşarız ama akşama giden, o hedefe giden gündüz gece cinsinden olmadığı için akşam ezanı okurken hemen bozarız. Demek akşam vakti Oruca dahil edilmiyor. Herkes kafasına göre demek bir hüküm çıkartamıyor. Bir usul koyacak, bir metot koyacak ona göre. Bu metot da tabii kitaptan, sünnetten, efendim sahabilerden ve hakikaten o dili iyi bilen uzmanlar tarafından ortaya konması lazım ki onun üzerine hükümler bina edilsin. İşte bu ihtilaflı olan konular sadece yüzde onu teşkil ediyor. Peki mezheplere ne ihtiyaç varsa, madem bunlar detay işlerdir, detay işlerde ben hiç mezhebe tabi olmasam, sadece ahkamı yaşasam olmaz mı? Yani kesin hükümleri yaşasam yetmez mi? Gibi bir görüş de ortaya çıkabilir. Biz tabi bu furuat kısmı dedik ya altın değerindedir başta. Bu altın değerinde olan meseleyi ihmal etmiş olacak. Çünkü onlar da Cenab-ı Hakk'ın istediği hükümlerdir ki o konuda bizi ayet-i kerimede olduğu gibi hüküm çıkartmasına ehliyetli olan kimselere havale edin diyor. Başta peygamberimize havale edin, hüküm çıkartmasına ehliyetli olan kimselere havale edin diyor. Bu kısmı biz kendi kafamızdan yapamayız. Ayet-i kerime madem böyle emretmiş, o halde biz de hüküm çıkartmasını bilen alimlere burada tabi olmamızı ayet-i kerime emrediyor. Onun için mezhepsizlik burada hakikaten bu ayet-i kerimeye uymamak demektir. Evet değerli dostlar, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.